Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık 2 gün önce bir video kopyalama problemi yaşayan Ruhi Çenet'i, olayları ve sonuçlarını konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. Ruhi Çenet 4 gün önce YouTube kanalına Costa Concordia Felaketi isimli bir video yükledi. Video kısa zaman içerisinde 1 milyon izlenmeye ulaştı ve gayet de dikkat çekici bir videoydu. Ruhi Çenet kanalına bu videoyu yükledikten sonra hiç beklemediği bir problemle karşılaştı. Ruhi Çenet'in Costa Concordia Felaketi isimli videosunu Bright Sun Films kanalından aldığı ve onu kopyaladığı ortaya çıktı. Bu video kopyalama olayını ortaya çıkaran kişi ise Bright Sun Films kanalının sahibi Jack Williams. Bright Sun Films kanalı 2 yıl önce yüklediği ve tam 10 milyon izlenerek kanalın en popüler videosu olan Costa Concordia hikayesi videosunun Ruhi Çenet tarafından kopyalandığını Twitter hesabı üzerinden açıkladı. Kanalın sahibi olan Jack Williams Twitter hesabı üzerinden 4.7 milyon aboneye sahip olan bir YouTuber videomu birebir bir şekilde kopyaladı. Aynı görselleri kullanmakla kalmayıp bir de thumbnail'ımı çalmış, tembel ve yaratıcı olmadığını da saklamaya hiç çalışmamış diyerek Ruhi Çenet'e sitem etti. Herkes bu olaylardan sonra Ruhi Çenet'ten bir açıklama beklerken Ruhi Çenet, evet yüklediğim videonun Bright Science Film kanalındaki bir videoya benzediğini biliyorum fakat benzemesi çaldığım anlamına gelmez. Bright Sun Films kanalı böyle bir video yaptı diye bizim yapmamamız çok saçma olur diyerek kendisini savundu ve çalmadığını iddia etti. Ruhi Çenet'in açıklamalarının ardından bir tweet daha paylaşan Jack Williams, videolarım ve fikirlerim şirketim tarafından korunuyor ve bunların kopyalanmasının bedeli tam 100 bin dolar diyerek bir yazı paylaştı. Yani neyi koruyorsun? Nasıl bir fikir bu 100 bin dolarlık? Kaşıkçı elması böyle korunmuyor ya. Zaten Ruhi Çenet bu yaptığının yasa dışı bir şey olduğunu bilse hemen YouTube kanalından videoyu kaldırırdı. Fakat video hala şu anda Ruhi Çenet kanalında duruyor. Yani bu Jack Williams denen YouTuber'ın galiba parası bitti, 100 bin dolarlara falan kaldı. Yani hiç Mr. Beast'te örnek almıyor. Enes'e tek kelime ediyor mu? Sidemen kanalı çıkıp Tinder videosu bizim dedi mi? Lütfen biraz daha geniş olup YouTuber'lara destek ol ya. Ruhi Çenet de diğer YouTuber'lar gibi öncesinde de zaten video kopyalamayla ilgili problemler yaşamıştı. Ruhi Çenet yurt dışındaki içerikleri takip ettiği yabancı YouTuber'lardan ilham aldığını ve onlara benzer videoları da çıkarttığını zaten inkar etmiyor. Şimdi eğer o video ile ilgili 4 video varsa Ruhi Çenet'in de o videoları kullanması gayet normal. Yani ya animasyon yapacak ya da tekrardan gidip çekim yapacak. Bu da mümkün olmadığı için aynı videoların kullanılması normal ama Ruhi Çenet keşke thumbnail'ı değiştirseydi, bütün problem thumbnail. Sizce Jack Williams 100 bin dolarlık davayı Ruhi Çenet açabilir mi? Ruhi Çenet artık eksi 100 bin dolarda mı? Banka hesapları patladı mı? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı ve lütfen videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek de hoşçakalın efendim. Bay bay, sağlıcakla kalın. Öpüldünüz.